Merhabalar sevgili hanımlar. Bugün iğne oyası modelimizi mor renkte bir yazmaya hazırlayacağız birlikte. Ben daha öncesinde zürafamı hazırladım. Şimdi üzerine modelimi hazırlayacağım sizlerle birlikte. Çizmeli marka polyester 50 numara ip kullanıyorum. Renk numarası 110. Markasını söyledim ki farklı markalarda numaralar değişik olabilir. O yüzden tam rengini tutturabilin diye. Yazmamla aynı renkte, birebir aynı renkte. Tek sırada hazırlayacağım modelimi zürafa haricinde tek sırada hazırlanan kolay sıralı bir model olacak. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bir sıra öncesinde zürafamı hazırladım. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi. Yine aynı renkte iple devam ediyorum. Tek sırada sıralı zarif model sevenler için ya da iğne oyasına yeni başlayanlar için de oldukça kolay bir model. Hemen bir zürafaya ipimi tutturarak başlayacağım. Hemen yandakine geçiyorum. Başlangıç ipimi de altta yürütüyorum ki sağlam olsun. Daha sonra fazlalık olan kısmını keseceğim. Burada bir yuva oluşturdum. Ve yuvanın içerisine geri dönüyorum. Bir pırpır yaparak devam ediyorum. Ufak bir pırpır hazırladım. Hemen üzerine batıyorum. Sinek kanadı yapacağım burada. Düğümlerimizi iyice sıkalım. Şimdi bir sonraki zürafaya ip atarak indim ve bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafaya batırıyorum iğnemi. Yine burada bir yuva oluşturdum. Ufak bir yuva. Yuvanın içerisine geri dönüyorum. Aynı yere yine bir önceki yuvaya hazırlamış olduğum gibi bir ufak sinek kanadı hazırlayacağım. Öncesinde hemen pırpırımı yaptım. Üzerine düğüm atıyorum. Ve yuvanın içerisinde tekrar düğüm atarak indim.
Bir sonraki zürafaya inelim yine. Düğümümüzü atalım. Arada şöyle bir ufak iniş ipi bıraktım mesafe olarak. Arada bir sonrakine geçip bir zürafa yapıyorum. Burada bir boşluk bırakacağım zürafa. İkinciye geçeceğim. Bu kez yuvam biraz büyük olsun. Çok da değil ama bir öncekinden biraz daha büyük olacak. Bu şekilde. Ben biraz yakınlaştırayım isterseniz daha net görebilin diye. Şöyle. Yuvam hazır. Şimdi yuvanın başına, en başına kadar gelip buraya bir düğüm atalım. Yine çiçeğimin yapılışına da bir sinek kanadıyla başlıyorum. Ufak bir sinek kanadı olacak yine ilkinde olduğu gibi. Yukarı çıktım, düğüm attım. Tekrar yuvamın içerisine geri dönüyorum. Uzun zamandır video hazırlamamıştım. Yeni öğrenen arkadaşlarım sürekli Instagram sayfama mesaj atıyorlar. Kolay model hazırlar mısınız diye. Ben de yine kolay bir model hazırladım hanımlar. Bu modelde yine yeni öğrenen, iğne oyası öğrenen hanımlar için gerçekten oldukça kolay bir model. Üstelik bu modeli yaparak pırpır yapılışını oldukça geliştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi aynı yere yine bir pırpır yaparak devam edeceğim. Yine aynı yuvanın içerisindeyim. Yine bir önceki sinek kanadındaki aynı boyutta pırpırla başlıyorum. Üzerine geri döndüm. Hemen buradan aşağıya inmeden önce yandaki sinek kanadının tepesine bir düğüm attım. Yine arada bir yuva oluştu bakın. Kör bir düğüm atarak yuvanın içerisine girdim. Kör düğüm atmadan direkt başlarsak model yana doğru kayıyor hanımlar. İki tarafında sağında solunda eşit olması için kör bir düğümle yuvanın içerisine mutlaka düğüm atalım. Bu tarz oyalarda. Şimdi yine bir pırpır yapacağım.
Pırpırımın boyutunu önce ayarlayıp düğümümü sonra kapatıyorum. Pırpırın üzerine döndüm. Yine düğüm attım. İlk sıra zürafa hariç tüm model bu şekilde sinek kanadı modelinden oluşuyor. Tüm model hanımlar. İlk sinek kanadımı yuvamın içerisine hazırladım. Şimdi hemen bir tane daha yapalım. İlk pırpırla aynı boyutta olmasına özen gösteriyorum. Hemen hemen aynı boyutlarda göz kararı ayarladım. Düğümümü kapattım. Tekrar üzerine bir düğüm daha atıyorum ve yuvamın içerisine geri dönüyorum. İpimin boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü kapadım. Yuvamın içerisinde şimdi 2 adet sinek kanadım var. Benim ipim bitti bu arada. Hemen ipimi yeniliyorum. Tam ipimi yenileme kısmını göstermek istedim burada sizlere. Sizin için fikir olsun. Hiç belli etmeden ipimi yenileyeceğim burada. Bir önceki kalan ipimle şöyle bir pırpır oluşturdum hanımlar. Yeni ipimle de pırpırımın devamında sanki aynı iple düğüm atarmış gibi düğüm atıyorum. Birisi bitiş ipim, şu kısa olan da başlangıç ipim. Üçüncü sinek kanadımı hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum pırpırın üzerine döndüm. Burada ipimi düğümü çekerken fazla uzatmıyorum. Çok çekmiyorum ki ipim çıkmasın başlangıç ipim diye. Çünkü başlangıç ipimden hazırladım pırpırımı. Yine normal sinek kanadı yapımına aşağıya inerek devam ediyorum. Hem başlangıç hem de bitiş ipim sağlam oldu. Hem de hiç belli etmeden ipimi yenilemiş oldum hanımlar. Şimdi başlangıç ve bitiş ipimi keseceğim ve modelimin yapılışına devam edeceğim. Bu arada da 3. sinek kanadımı hazırlamış oldum. Hemen başlangıç ve bitiş ipimi keseyim. En dipten kesebilirim çünkü sağlamladım biraz önce de söylemiş olduğum gibi. Bakın hiç bir iz yok. Hemen dördüncü sinek kanadımızı yapalım. Aynı yuvanın içerisine yine bir pırpırla başlıyorum.
Hemen üzerine geri döndüm. Bir düğüm attım. Yine aynı yuvanın içerisine dönüyorum ve sinek kanadımı, dördüncü sinek kanadımı tamamlıyorum. Her seferinde mutlaka ipinizin boyutunu önce ayarlayıp daha sonra düğümünüzü kapatın ki sökmeniz gerekmesin hanımlar. İlk çiçeğim hazır. Şimdi başladığım bu dipteki yuvanın içerisine yine batırdım. Yine ipimin boyutunu ayarlayıp düğümümü kapatıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya inelim. İnerken biraz önce sinek kanatlarında inerken de bıraktığımız kadar mesafe bırakalım ki orada yeni bir desen oluşuyor. Böyle kuyumcu kafesi gibi bir sıra oluşuyor orada hanımlar. Biraz mesafe bırakarak indik. Şimdi yine bir zürafa bırakacağım. Hemen ara modelden önce. Çiçeğin sağında ve solunda ara modelden önce ve sonra birer zürafamız olacak ki çok dip dibe olmasın çiçeğimize ara modellerimiz diye. Şimdi ara modelimin yuvasını yapıyorum. Ara modelimi üzerine hazırlayacağım. Yuvayı yapıyorum. Yuvam hazır. Üzerine geri döndüm. Ve yine sinek kanadımı yaparak devam edeceğim. Her modelin arasında 2 adet sinek kanadı olacak. Daha seyrek isterseniz bu ara sinek kanatlarını artırabilirsiniz hanımlar. Sayısını artırabilirsiniz. Ben bu modelde 2 olarak uygun olduğunu düşündüm. Daha yakın olmaz diye düşünüyorum. En fazla bir tane belki. Ama yan yana çok güzel durmadı. Onu da denedim ama böyle aralarda sinek kanadıyla daha güzel durdu modelimiz. Hemen ikinci için yuvamı hazırladım. Geri dönüyorum.
Hemen ikinci çiçeğimin de başlangıcını göstereceğim ki sizin için kolaylık olsun. Daha sonra ben biraz ilerletirim kamera arkasında ve son halini sizlere göstermiş olurum. Yine Instagram sayfamda paylaşıyorum Reels videosu olarak kısa anlatımlarını. Oradan da bakabilirsiniz. Biraz önce de dediğim gibi Instagram sayfama çok yazan oluyor. Yeni iğne oyası öğrenen arkadaşlarım özellikle. Yavaş yavaş anlattığımı ve çok anlaşılır anlattığımı söylemişsiniz. Ben çok teşekkür ediyorum. Fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Bu ara çekemedim biraz işlerimden dolayı. Ama ısrarlarınıza dayanamadım söylediğim gibi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yine iğne oyası seven, iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarınıza paylaş butonuna basarak paylaşmayı unutmayın. Yine sosyal medya hesaplarınızda da paylaş butonuna basarak linki kopyalayıp paylaşabilirsiniz hanımlar. Tamamen ücretsiz. Şimdi iki sinek kanadından sonra aşağıya indim ve bir adet zürafa yaptım. Yine çiçeğime başlayacağım. Çiçeğime başlarken yuva hazırlıyorum ve arada bir zürafa bıraktım. İkinciye geçtim. Yine ilkinde olduğu gibi aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Göz kararı ayarlıyoruz bunları tabii ki. Yuvamın başına geri dönüyorum. Hemen ilk sinek kanadımı hazırlayacağım çiçeğimin başlangıç kısmı için. Bu kısımdaki sinek kanadımın pırpırı bir tık bunlardan büyük oluyor. Çiçeğimiz biraz uzun dursun diye, yani aynı hizada olmasın, biraz farklı boyutta olsun diye bunu yapıyoruz. Aşağıya iniyorum yine. Mesafeyi ayarladıktan sonra düğümümü kapadım. Hemen bir sinek kanadı daha başlıyorum. Bir pırpırla üzerine geri döndüm. Hemen hemen aynı boyutta olmasına dikkat ederek yan sinek kanadına geçtim. İlk yaptığım sinek kanadına ve arada yuvamı oluşturdum. Şimdi içerisine bir kör düğüm.
Kör düğüm atmadan direkt başlarsak hanımlar bu oya sağa doğru kayacaktır. Yani sağı ile solu eşit olmayacak. Bakın bu benim ilk yaptığımda kör düğümle yaptığım için her iki tarafı da eşit. Ekleme yaptım, o da hiç belli olmadı. Onu da nasıl yaptığımı gösterdim. Tekrar videoyu başa sararak bakabilirsiniz. Bir video için inanın burada 15-20 dakika sizin için gözüküyor. Fakat ben uzun uğraşlar sonucu bu videoyu hazırlıyorum hanımlar. Edit kısmı uzun sürüyor. Yükleme kısmı uzun sürüyor. Ön hazırlık, arada video aralarında durup modeli tamamlıyorum. Benim hemen hemen bir 5-6 saatimi alıyor toplamda bir video hazırlamak. O yüzden gerçekten çok emekli. Bu emeğin karşılığı olarak da sizden bir beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Videoların daha fazla kişiye ulaşması için abonelik ve abone sayısı ve beğenme sayısı çok önemli. Bunu hemen hemen her videomda söylüyorum. En azından emeklerimiz karşılığını bulsun. Bu şekilde gerçekten el emeği ürün üretmek zor. Sizler de bunu çok iyi biliyorsunuz. Yine sinek kanatlarımı yapmaya başladım bile ben bu arada. Yuvamın içerisine 4 adet sinek kanadı yaparak devam ediyorum. Bakın şu ilk sinek kanadının aşağı iniş ipini biraz uzun bırakmışım. Çok hoş bir görüntü olmadı gerçekten orada. Tam o sırada lafa daldım birazcık tabii ki. Bu iniş iplerine dikkat edelim. Çok uzun olmasın ki böyle kötü bir görüntü oluşmasın. Hepsi eşit dursun. Böyle ufak tefek püf noktalarını siz de iğne oyası yaptıkça farkına varıp düzelteceksiniz. Zamanla oluyor tabii ki bunlar. İğne oyası özellikle çok emek isteyen, zaman isteyen bir sanat. Yapa yapa gelişecek. Modelimin son hali böyle. İkinci modelimi de hazırladım hanımlar. Şimdi ben kamera arkasında devam edeyim birazcık. Şöyle birkaç tane daha hazırlayayım. Bir de ütüleyeyim modelimi. Son halini birlikte görelim.
Modelimin son hali bu şekilde hanımlar. Ben zürafayı yaparken kıvırdığım tarafı değil, diğer tarafı düz yüz olarak kullanıyorum. Ön yüz olarak, modelin ön yüzü olarak. O şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Kıvrılan taraf pek hoş durmuyor bence. Çoğunluk aslında kıvırdığı tarafı ön yüz olarak kullanıyor ama ben diğer tarafını tercih ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Paylaş butonu var videonun hemen altında. Ona basarak da sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.